Komiserim.
Oo, komiser Niyazi. Kolay gelsin, hayırlı nöbetler.
Sağ olun komiserim. Sağ olun da biraz hızlı geldiniz galiba komiserim.
He. Ya doğrudur, acele bir işim var, bir yere gitmem gerekiyor biliyor musun komiserim?
<laughs> Ha, anladım anladım.
Ondan hız sınırını aşmışımdır, doğrudur. Doğrudur.
Anladım da komiserim biliyorsunuz. Kural kuraldır. Ceza yazmak zorundayım.
E, tabii tabii ceza yaz tabii ya, sen görevini yapıyorsun, ceza yaz yaz.
seksen Y T L komiserim.
seksen Y T L. Al bunu da sen nasılsa görevini yaptın da. <laughs> İyi.
Sağ olun komiserim.
Hadi benim acele işim var, gitmem gerekiyor.
Güle güle komiserim, güle güle, güle güle.
Görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz, iyi nöbetler. Görüşürüz.
Güle güle komiserim, güle güle. <laughs>
Oo, komiser Niyazi.
Selamun aleyküm komiserim, nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam Niyazi, sen nasılsın?
İyidir komiserim.
He.
Ya şansa baksana, bugün ikinci defa karşılaştık.
Hiç sorma, ne kadar da ufak değil mi Niyazi dünya?
<laughs> Evet komiserim, evet.
He. Niyazi sen yukarıda radara yakalanmışsın.
Radara mı?
He.
He.
Sağ hafif bir ceza kesiyorum Niyazi komiserim. Hafif bir ceza. Niyazi.
Anlaşıldı komiser, anlaşıldı. Buyur komiser.
Niyazi. Abi ne diyor?
seksen Y T L komiserim.
Abi ne al? Tut, tut bunu tut. Ben sana iki yüz altmış lira kesiyorum, ne sekseni?
Ne? Ne iki yüz altmışı komiserim? seksen değil miydi abi?
Ya niye iki yüz altmış kesiyorum değil mi? He, şimdi ha bu vakadan bugün iki kere oldu ya. İki kere yaşadık biz bu vakayı da. Onun için sana iki yüz altmış lira kesiyorum ki emniyetteki arkadaşlara da bir ters olsun da bir daha ha böyle bir şey yapmayın diye. He, hadi oraya. At, at, at.
Anladık komiser, anladık.
Ha. Ya Niyazi nereye gidiyorsun ha? Bak bunu al, bak bunu bak. Ha, yanlış anlama ha. Al kardeş, al. Hadi Niyazi. Ha, gene gel ha. Gene gel Niyazi, bize buraya ayık. He. He.
Efendim, eğer eşinizin sesi çok kötüyse, size her akşam ajdar işkencesi çektiriyorsa bu fıkrayı mutlaka izleyin.
Gel.
İyi günler doktor bey.
İyi günler hanımefendi. Buyurun oturun. Rahatsızlığın nedir?
E benim kocam biraz hasta da ondan geldim.
Ne var?
Ele ben şarkı söylemesini seviyorum. Ne zaman ben şarkı söylemeye başlasam herif çıkır pencerede komşularla konuşur.
Niye?
Acaba bizim herifin psikolojik sorunları olabilir mi?
Olabilir. Peki kocanız hangi şarkı söylüyor? Siz bir söyleyin bakayım.
Sabah olsun çarşıya gidelim. Sabah olsun çarşıya gidelim. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancı sen inanamam Osman Aga.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Oturun, oturun. Kocanızın niye siz şarkı söylerken çıkıp pencereden komşularla konuştuğu anlaşıldı.
Niye ki?
Çünkü siz şarkı söylerken dayak yemiş gibi bağırırsınız. Adam da çıkır cama komşulara kendini gösterir ki bakın bizim halimi ben dövmürem.
Ne?
Allah'ım tamam, ben himmet kulu, çok iyimser bir kulunum. E, e, lakin Allah'ım beni başka türlü imtihan edebilirdin. Yani içkiyi bırakmak için bu karıyı niye gönderdin başıma? E, yani ben alkollüyken evlendim bundan. Ondan sonra da içkiye tövbe ettim Allah'ım. Ben başka türlü de bırakabilirdim içkiyi. Aha, geliyorum. Bırak bırak bırak. Çekil çekil şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Bırak şunu, çekil.
Ana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elma ye elma.
Çekil şunu, çekil, çekil.
Allah Allah. Şeytan görmüş gibi. Gel, gel. Rahat otur, rahat rahat.
E, dokunma bana. Pis karı seni. Allah'ım, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Abo, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Himmet, sen bana niye bakarken hep Bismillah çekiyorsun?
Ne olacak ya?
Ama bizim alt komşunun kocası karısını görünce güzel güzel dualar ediyor.
Vallahi benim de alt komşunun karısı gibi bir karım olsaydı hatim indirirdim, hatim.
Ne din la?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.